Herkese merhaba, ben Orkun. Bugün genel müdürümüz Levent Özbilgin'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle Flight Simulator oynayacağız. Sen çok seviyorsun zaten oynamayı.
30 yıldır. Bayağı uzun zamandır. İlk versiyonundan beri oynuyorum hatta.
Abi 30 yıldır Flight Simulator oynuyorsan sen çok rahat gerçek uçak kullanabilirsin. Denedin mi hiç?
Denedim. Çok apayrı bir duygu. Muhteşem bir şey.
Ama yine iyi uçuruyorsundur bence normal uçağı da öğrendiğin için simülatörde.
Yani kimse bana tabii teslim etmedi al abi uçur diye. Bröve almayı çok istedim zamanında. Hiç zamanım olmadı ama hala amaçlarımdan bir tanesi PPL brövemi almak.
Ben de istiyorum abi PPL eğitim. Gel birlikte gidelim alalım seninle.
Süper olur.
Videomuzun sponsoru Windows 11'in birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak karşımıza çıkan yenilenen arayüzü sayesinde arama çubuğuna bastığınız zaman her şeyi arayabiliyorsunuz. Buraya kendi uygulamalarınızı sabitleyebiliyorsunuz. Son kullanılan uygulamaları görebiliyorsunuz. Pek çok özellik gelmiş. Bizim bugünkü oyunumuz Flight Simulator. Windows 11 üzerinden oynayacağız. Windows 11 bize ekstra neler mi sağlıyor? Çok daha gerçekçi bir oyun kalitesi, çok daha akıcı bir oyun performansı, parlaklık ayarı, kontrast ayarı sağlıyor. Aslında oyunu en güzel şekilde oynamamızı sağlıyor. Özellikle de Flight Simulator gibi ayrıntılı oyunlarda, yani siz oynadıkça yeni haritaların yüklendiği oyunlarda çok daha hızlı bir harita geçişi, yükleme geçişi sağlıyor. Windows 11'deki Snap özelliğini çok sevdim. Diyelim ki zibil tane uygulama açtınız. Şimdi bunların hepsi üst üste duruyor. Bunları sıralamak için artık çok kolay. Windows sağ oka bastın, hop bu sağa gitti. Sola da hangisini koyayım diyor. Onu seçiyorsun. Hadi diyelim bunu da küçültelim. Bunu da buraya koyalım. Hop buraya dördüncü ekranı OBS'i de koydum. İstediğiniz gibi uygulamaları kenarlara, köşelere sıkıştırabiliyorsunuz. Microsoft Teams artık Windows 11'de yüklü olarak, yerleşik olarak geliyor. Buradan direkt masa üstünden Teams'e bastığınız zaman hemen sohbet etmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi biz PC Game Pass'te Gamepad kullanarak oynayacağız ama siz isterseniz farklı bir kontrolör cihaz da takabiliyorsunuz. Normal bilgisayarınızın klavye mouse'unu kullanarak da oynayabiliyorsunuz. Age of Empires, Halo Infinite ve Forza 5 gibi çok oynanılan oyunlar da Game Pass'in içerisinde yer alıyor. Toplamda 100'ün üzerindeki bağımsız ve en çok satan oyunu çıktığı gün oynayabiliyorsunuz. Xbox Game Pass'e de aylık düşük bir ücret karşılığında sahip olabiliyorsunuz. Levent abi, abi diyorum. Biz daha önce de oturduk, sohbet etme fırsatı yakaladık. Gerçekten teknolojiyle ve oyunla olan ilgin beni hayran bıraktı. Flight Simulator'la aran nasıl?
Güzel. Yani kaç yıl oldu? 20 küsür yıl tabii.
Şimdi biz ne yapacağız? Sabiha Gökçen'den Atatürk Havaalanı'na gideceğiz. Aynı uçağı kullanacağız ikimiz de. Aynı anda başlayacağız. En az hasar alarak, en doğru rotayı kullanarak kim gitmiş? Gerçekten bu arada uçak indirip kaldırmak hiç kolay bir şey değil. Bir de abi sen bana göre çok daha fazla tecrübelisin.
Ben buraya çok kendime güvenerek geldim. Sonra bunu görünce yalnız panik oldum. Hiç bunun eşitiz burada. Yani birebir eşit şartlarda gidiyoruz.
Evet, aynı uçağı alalım. Airbus A320 Neo alalım.
En güzeli, en atiği.
World Map'e giriyoruz. Buradan
Sabiha Atatürk yapalım çünkü VFR uçmayı planlıyorum. Yani Visual Flight Rule.
Bakarak görerek işte Marmara yönüne kalkarsak sağa dön. <laughs> Bir şekilde devam.
Bir dakika, hiçbir şey otopilottur, göstergedir bir şey.
Yok abi hiç gerek yok, hiç gerek yok. Direkt VFR.
Bak benim hikayem şöyle oluyor abi Flight Simulator'da. Ben kalkışı yapıyorum. Havadayken otopilotu alıyorum, o gidiyor. Gerçek uçak gibi yapıyorum ben. İneceği zaman da çakılıyorum genelde. 24'ten kalkış diyoruz.
Kalkış.
Buna kaça inelim abi?
23 güzel çünkü zaten E5 yaklaşım bu. E5 ile paralel gideceğiz. E5'i takip edersen zaten bu şeye iniyorsun.
Abi bu çok mantıklıymış. Ben normalde şöyle bir iniş yeri seçiyorum ki havada 4 tur atıp ya çakılıyorum ya da dönemeyip çakılıyorum.
Bu arada VFR uçarken yani bu Visual Flight Rules gerçekten hani bir coğrafi ya da büyük bir landmark'ı takip edersin.
Şeyi bir göstermek istiyorum. Kokpitte gerçekten gazı ayarlayabiliyoruz, kanat boyutlarını ayarlayabiliyoruz, flapleri açıp kapatabiliyoruz.
Şunlar mesela o büyük siyah tekerlekler mesela trim dediğimiz şeyler. Trim nedir?
Ne bunlar?
O kanatların ucundaki kanatçıkların, aileronların böyle minimalistik şekilde trimlenmesini sağlıyor.
Ha. Ay, yukarı doğru bakarak gidiyor uçak mesela.
Bir rüzgara doğru gidiyorsun. Rüzgar sana öyle bir vuruyor ki sağ kanadını sürekli aşağı itiyor. Sen diyorsun ki o sağ kanadındaki bir azıcık trim yapayım ki ona kompanse edeyim.
Sen de düz gitsin diye, aynen.
Düz gitmesi için. Bu normal bir şart.
Wow.
Bir de anormal şartlar var. Motorun tekinin durduğunu düşün abi. Uçak tek motorlu uçuyor mesela. Uçaklar ve uçak rotaları minimal seviyede uçmak üzere planlanıyor.
İnişte peki bir sıkıntı olmuyor mu?
Pilotun ustalığı bu işte. Gerçekten pilot buradaki otomasyonu falan idare etmek için önemli değil. Yani normal şartlarda uçak kendini uçurur ama pilotun bütün ustalığı işte arkadaki onu nasıl, yani milisaniyeler içinde karar vermen lazım.
Bir problem olduğu zaman onu çözebilmesi aslında, aynen.
Ve öyle bir eğitimden geçiyor ki bu insanlar, anlatamam sana. Yani o uçuş simülatörlerinden çıkan pilotların ben 2 kilo vererek çıktığını biliyorum. 5 saat, 6 saat o simülatörün içinde oradan şimşek çakıyor, buradan 40 knot rüzgar vuruyor, oradan tam bütün bunların arasında sağ motorda yangın çıkıyor. Yani bütün bu en kötü koşullarda bile bir şekilde pilotların orayı yönetmesi gerekiyor. Pilotluk böyle bir şey aslında.
Şimdi 145 knot hızın üstündeyken yükselmeye başlamamız lazım.
İşte 120, 130, 140.
145. Şimdi havadayken bize %70 civarında tut diyor gazı ki diyor motoru şey yapma.
Tabii, tabii motoru üzme.
O yüzden biraz düşürüyorum.
Hızı çok böyle 200 knot'un üzerine çıkartmamaya çalış abi.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş sağa ver bence.
Tamam işte ben yolu bilmiyorum. Benim öyle bir sıkıntım da.
Sağa ver.
Abi navigasyon açamıyor muyuz?
Çok da <laughs> 3000 feet'in üzerine de çok çıkma. Zaten yani Haliç'i gördüm. Yani şurada Boğaz'ın girişini gördüm. Gideceğimiz yer 92 feet irtifada.
Kurtköy tarafı değil mi burası?
Burası Kurtköy'den havalandık. Şimdi Kartal'a doğru gidiyoruz.
Sola gitmem lazımmış benim. Şu an yolcular içeride böbrek taşı düşürüyor yalnız şu açıda.
Yok yok.
En büyük benim korktuğum nokta bir piste inişe doğru yaklaşma.
Biz çoktan son yaklaşmaya yani final approach'a gelmek üzereyiz. O da ne demek? Yavaş yavaş bütün hızını, burun açını, angle of approach'unu falan ayarlamışsın. İniş takımlarını da indirmek üzeresin. Biz biraz flapları indirelim. Biraz hızımızı da keser o. Şu anda çok yükseğiz. Kaç feet'teyiz şu anda? 5300 abi, alçal.
Ben 9000 feet'teymişim ya.
Şaka yapıyorsun. İn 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 in. Ne yaptın abi vallahi?
İneyim ben, inemeyeceğim ya.
İn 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 in. Havaalanı tam şurada bak.
Ben de işaretli değil.
Şimdi boş ver işareti.
Şurası mı ama?
Abi görüyorsun işte bak ha pist.
Sağdan mı gireceğim, denizden mi gireceğim?
Sağdan gir, sağdan gir. Tarihi Yarımada'nın tam üzerinden giriş yapıp sola döneceğiz ve kendimizi tam pistle hizalayacağız.
<laughs> Ama hocam ben bu bilgiyi genel kültür olarak nereden biliyor olmalıyım?
İniş takımını veriyorum artık.
Abi sen çok iyi ineceksin bak, ben sana söyleyeyim.
Yavaş yavaş. Yok, mümkün değil. Yani dışarıdan bakarak hiçbir şekilde inemeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim sana.
Ben hala görebildiğimden emin değilim.
Ben Bakırköy'ü de geçtim artık. Abi sen biraz sağa ver. Bak benim pisti görüyor musun?
Ha, nasıl bir pistmiş o, yamuk koymuşlar pisti, niye yamuk koymuşlar abicim, dümdüz koysunlar pisti ya.
Görüyor musun? Ne yapacaklardı abi? O pistleri yapmak için yıllarca rüzgar ölçümü yapıyorlar. Bak too fast diyor bende. Çok hızlısın diyor. Tamam tamam, hiç sorun değil. Nedir onun adı? Ben flapları indirdim şimdi.
Ben çakılıyorum, benim yükselmemle. Flapları kaldır.
Her şeyin hayırlısı.
Hocam çakılıyorum, bana bir el atabilir miyiz?
Hop bir dakika. Nedir onun adı? Ben indim.
Pist nerede? Hangisi pist? Geliyor, geliyor.
<laughs> Ben tam pist çıkışında durdum.
Ben çarptım. Nasıl oldu ya? Ben havaalanını göremedim.
Abi 35 yıl oynasan sen de <laughs> bir şekilde ezbere yaparsın işte yani.
Abi sen ezbere bile bakkaldan sola döndün yani.
Aynen öyle. Ne yapayım yani Allah Allah.
Düz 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 sol yaptın ya.
Aha geri gidiyor şimdi de baksana.
Bir daha mı yapsak acaba? O zaman başka bir rota belirleyelim.
Washington Dulles'tan kalkıp National Havaalanı'na inebiliriz.
Abi Rize'den kalkıp Antep'e inelim.
Mümkün değil. O zaman 2 saat buradayız.
Şimdi Eskişehir'den Ankara'ya yine kalkışta gazı köklüyoruz.
Tamam, ben verdim coşkuyu.
Tamam, ben de kalktım. Ben navigasyonumu açtım. <laughs> Abi peki mesela ben gittim kendi mahalleme, evimin önüne indim.
Ha!
Evimi görebiliyor muyum?
Görüyorsun. Bing Maps'ten alınan uydu fotoğrafları, hani özellikle büyük binaları çok daha rahat tanıdığı için, hani Türkiye'de de hani çok küçük müstakil ev yok, genelde büyük binalar olduğu için onları alıyor ve doğrudan modelliyor.
Hı hı.
Sokak detayına kadar görebiliyorsun.
Ha şurası, şu yola ineceğim değil mi?
Gördün mü?
Şu küçüğe ineceğim.
Yok yok abi, orası değil.
Hangisine ineceğim?
Pist şurası. Ha pardon, sen haklıymışsın. Pist orada gördün.
Ne?
Orada da o üçüncü pist galiba.
<laughs>
Sen boş ver, düz devam et abi. Orası iyidir.
O zaman doğru hedefe inememiş.
Hiç sorun. İşte o kadar sert hareket.
Allah!
Kaldır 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 bunu, kaldır kaldır.
Kalkmıyor!
Ay.
Ben yine Bakırköy'de bir izleyicimizin tepesine indim.
İzmir'e gidiyorduk.
Ha, Atatürk'e inmiyorduk, doğru.
Tabii tabii, orada bir tarlaya, orada bir tarla işte.
O Manisa'ya falan indik o zaman yani.
Manisa civarlarına falan bir yere büyük ihtimalle.
Ben yine çaktım. Abi yine sen kazandın. Çok keyifliydi. Çok güzel tokatlandım. Ama sen biliyorsun. Yani yolu bile biliyorsun abi. Kafayı camdan aşağı sallandırıp ha Gebze'den geçiyoruz şuradan sola döneceğim diye gittiğini bilseydim ben önce bir oturup harita çalışırdım.
Araba kullanmayı İstanbul'da öğrendim abi günün sonunda yani, onun için normal.
Abi ama havadan kullanmıyorsun ki yani.
E5 yukarıdan da E5, aşağıdan da E5, yani fark etmiyor.
Bir de bunun simülatör versiyonu mutlaka yapalım.
Süper olur. Bir de tabii ki online de uçabiliyorsun. Tamamıyla pilot, co-pilot veya 3, 5, 10, 20, 30 kişi gerçek hava koşullarına göre muazzam keyif verici bir şey.
Videomuzun burada sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelecek. Levent Bey'in de LinkedIn hesabını takip etmiyorsanız mutlaka açıklama kısmından takip edin. Çok güzel paylaşımları, çok tatlı paylaşımları var. Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. See you'lar.
Bye bye.